Dün sabah on sularında Viaport'tan Osman Gazi Köprüsü'ne kadar bir hafriyat kamyonu yüz otuz yüz yirmi beş hızlarında sürekli milleti sıkıştırıp makas atıp beni de bariyerlere kadar sıkıştırarak en sonunda sinir video çekmeye çalıştığımı görünce sinirlenerek önüme geçip dorsesiyle bariyerlere kadar, emniyet şeridine kadar atmaya çalıştı. Daha sonrasında <coughs> durdum. İlk araçtan inmedim. Araçtan indi, geldi, fotoğrafını da çektim. Kanıtı da var. Daha sonrasında vur, e, geldi, camı aç camı konuşacağız falan dedi. Ben dedim ki konuşmayacağım, gerek yok. Video kaydın var, fotoğraf kaydın var. Polise <laughs> şikayet edeceğim seni, E G M'nin sitesine yükleyeceğim dedim. Araçta gelirken arkamda sıkıştırınca, dibime kadar girince videoyu çekemedim ama elimle cam açtım, şöyle yaptım. Korkması, ceza yazdıracağım sana dedim. Fotoğraf, video çektim dedim. Ardından e, tamam konuşacağız kardeşim in dedi. Ondan sonra ka- kapıyı açtım, aşağıya indim. Başladı. Ulan senin gibi piçler yüzünden ben daha önce de hapis yattım. Beni böyle video çektiler. Daha önce de girdim hapse. Gene yatarım lan şeklinde bir bağırış çağırış olduktan sonra e, arabaya telefonunu almaya gitti. Ben de o sırada Yusuf'a dedim ki Yusuf dedim bin arabaya gidelim. Yani adam belalı. Ardından arabaya bindik gidiyoruz. Bir anda kaputun önüne atladı ve tak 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 vurmaya başladı. İn dedi, polis çağırdım şimdi dedi. Telefonla dedi. Geliyor dedi. İn, gitmiyorsun bir yere dedi. Ben de canıma minnet dedim. Polis gelsin zaten. Hatalı olan sensin dedim. İndim arabadan. Sonra bir anda üstüme senin ananı bilmem ne yaparım carttı curttu diye bağırarak yürümeye başladı. Ardından burama kadar gelince ben onu itekledim. Sonra yumruk attı. İlk yumruğu yiyince sersemledim. Sonra bir tane daha yiyince onu iteklemeye başladım sürekli. Ben de yumruk atmaya çalıştım ama sersemlediğim için tutturamadım. Ardından buradan tutarak yırttı tişörtümü komple. Ee, beraber çiçeklerin olduğu su oğlunun oraya düştük. Ben ellerini kollarını tutmaya çalıştım, hemen kalktım. Dur dedim. Ardından sol tarafından bir tekme yedim. Yani nasıl bir tekme yediysem kendimi bir anda yerde buldum. Yerde bular, bulur bulmaz sonra gözüme bir tekme yedim. Ardından direkt kapandım zaten. Sonra karnıma, o enseme. Zaten enseme çok çalıştıkları için bu boyun kısmım aşırı derecede ağrıyor. Tutulmalar var. Ondan sonra gözüm dün bulanık görmeye başlamıştı. Bugün damla ve vesaire ile beraber biraz daha düzeldi. Ee, alnımda açılma vardı. Yani kollarım, dirseklerim, her yerim yara şeklinde. Şikayetçi oldum. İnşallah yani e, gereken cezayı alırlar. Çünkü daha önce de bunu yapan bir insan. Ve bir kişi mahallesinden mi bilmiyorum. Ee, kardeşim geçmiş olsun. Bu kişiye R bilmem ne. Daha önce de aynı suçtan hapis yattı.
E, ismimi paylaşma diye bana mesaj attı.
Anne olarak bir evlat kolay yetişmiyor. Dün ben öldüm öldüm bayıldım. Sabaha kadar bir yudum su dahi çok zor içiriyoruz pipetle. Yutkunamıyor boğazından, midesinden. İlaçlarını veremiyorum, bir şey yemediği için. Ne zorluklarla bir evlat yetiştiriyorum. Bir de oğlum o kadar saygılı, o kadar efendi bir çocuktur ki karıncayı incitmez ya. Trafik terörü resmen. Gerekenin yapılmasını istiyorum. Ya böyle insanların ehliyetleri tamamen iptal edilmeli. Kesinlikle iptal edilmeli. Yani bir ceza verip de bir ay yatırıp da tekrar saldınız mı? Bugün bu kurtuldu. Yarın bir aileyi yok edebilir.
Ne bileyim ya, daha önce de burada.